Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz İç Kontrol Yöneticisi Merve Balçık. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kariyer geçmişinizi dinlemeyi çok isterim.
Tabii ki. Eee, Boğaziçi Sosyoloji mezunuyum. Eee, sonrasında e, iki bin on üç yılında uyum, yani compliance bölümünde çalışmaya başladım. Eee, iki bin on üçten iki bin yirmi ikiye kadar aslında uyum, e, alanında çalıştım ve uyum yöneticisi olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Eee, bu sene, e, konfor alanımdan çıkmak ve değişik bir alan öğrenmek istedim. İç kontrol alanına geçtim. Ee, yine aynı şirkette, yani uyum yöneticisi olarak şi-, çalıştığım şirkette yeni açılan, yeni oluşturulan iç kontrol departmanına geçtim ve oranın şu anda yapılandırmasını ve faaliyetlerini sürdürüyorum.
Hı hı.
Ee, bunun yanında şeyden de bahsetmek isterim. iki bin on dokuz yılında iş hayatındaki bazı sıkıntılara şahit olmuş biri olarak ilgi alanım psikolojiyle iş alanımı nasıl birleştirebilirim bunu düşündüm ve, e, örgütsel psikoloji yüksek lisansına Bilgi Üniversitesi'nde başladım. Şu anda tez yazıyorum.
Harika. Pekala, o zaman biraz iç kontrol ve uyumdan bahsedebilir misiniz? Nedir bu iki alanı günümüz dünyasında değerli ve de anlamlı kılan faktörler tabii ki.
Evet. Tabii ki. İç kontrol ve uyum aslında çok bağlantılı. Hatta Türkiye'de şu anda birçok şirkette iç kontrol ve uyum departmanı aynı çatı altında faaliyetlerini sürdürüyorlar. Ee, bu iki şeyden çok kısaca bahsetmek isterim alandan ki aslında önemlerini de anlatmış olayım aynı zamanda.
Tabii ki, lütfen.
Ee, iç kontrol esasında bir şirketin, e, faaliyetlerinin hedefleriyle uyumlu olup olmadığına da-, dair makul bir güvence veren bir yapı. Ee, bunu nasıl sağlıyor? Bunu, e, anlayabilmek için aslında öncelikle bir şirketin hedeflerini neler oluşturuyor bundan çok kısa bahsetmem gerekir. Şirketin hedeflerinden biri şirket faaliyetlerinin etkili ve verimli bir şekilde sürdürülmesi. Diğeri şirketin mali raporlarının güvenliği, güvenilirliği ve üçüncü olarak da aslında şirketin yerel mevzuata ve eğer yabancı ortaklı bir şirketse de uluslararası mevzuata uygunluğunun, e, denetlenmesini oluşturuyor.
Hı hı.
E, iç kontrol bu, e, kendi faaliyetini yani kendi yapısını kontrol ortamı oluşturarak, süreçlere dair risk değerlendirmesi yaparak, riskler belirlendikten sonra riskleri minimize etmek ve yönetebilmek için, e, çeşitli kontrollerin ortaya konmasını ve devam etmesini sağlayarak aslında yerine getiriyor.
Hı hı.
Son olarak da şunu söyleyebilirim iç kontrolle ilgili, bağımsız olması çok önemli. Çünkü ancak bağımsız olabilirse kendi fonksiyonunu, kendi amacını en iyi şekilde bir şirket içinde yerine getirebilir. Çok kısa uyumdan da bahsetmek istiyorum. E, uyum ya da diğer adıyla compliance aslında E, neye uyum sağladığını ya da neye uyum sağlamaya çalıştığını başta söylemek güzel olabilir. E, o da e, suç gelirlerinin aklanması, terörizmin finansmanının önlenmesi, uluslararası ve ulusal yaptırım politikalarına uyum sağlama, bu amaçlardaki yerel yabancı şirketler için de uluslararası mevzuata uyumun sağlandığından emin olmak için ve bunu sağlamak için aslında var olan bir yapı.
Hı hı.
E, uyumun alt bileşenlerinden de çok kısa bahsetmek isterim. Ne var, hangi alanlarda bu mevzuata uygunluğu sağlıyor? Bir tanesi yine bahsettiğim suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi, terörizmin finansmanının önlenmesi, yolsuzluk ve rüşvetle mücadele, piyasa bütünlüğünün korunması, müşteri çıkarlarının korunması, bu gibi alanlarda mevzuata uygunluğu ve şirket içinde buna uygun olan yapının kurulması ve takibinden sorumlu uyum departmanı. Bunları söyledikten sonra her ikisinde ortak olan bir şeyi söylemek isterim ki bu da aslında ikisinin neden değerli olduğuna dair bilgi ve fikir verecek bize.
Hı hı.
Bahsettiğim bu yapılar hem şirketlerin faaliyetlerinin ve iyi hallerinin devamı, onların kredibilitelerinin ve itibarlarının devamı ve artması. Bunun yanında şirketlerin aslında e, yerel mevzuata, uluslararası mevzuata uyum sağlamaları, toplumun iyi halinin devamında da çok büyük bir rol oynamakta. Bu nedenle de her iki yapının varlığı aslında e, ülkeler için, toplumlar için çok önemli.
Kesinlikle. Pekala Merve Hanım, bu alanlara yönelecek ya da hâlihazırda çalışanlara tavsiyeleriniz var mıdır, nelerdir?
Tabii ki. Şöyle söyleyebilirim, öncelikle öğrenmeye ve sorgulamaya açık olsunlar. E, büyük resmi görmek çok önemli. Kendi büyük resmi bilmeleri, kendi şirketlerinin ve kendi bölümlerinin bu büyük resimde neye hizmet ettiğini ve kendi rollerinin o büyük resimde nereye oturduğunu, bunu iyi sorgulamaları gerekir ki canla başla ve motivasyonla aslında çalışabilsinler.
Hı hı.
Bunun yanında e, öğrenmeye istekli olmaları gerektiğinden bahsettim. Bu yolda bazı zorluklarla karşılaşacaklar ama pes etmesinler. Bilsinler ki her bir zorluk aslında onları daha üst bir göreve, daha iyi bir göreve taşıyacak olan bir deneyim olacak onlar için. Bunları söyleyebilirim.
Harika. Peki bu alanlarda çalışırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Bu alanlarda çalışırken şey çok önemli, detaylarda boğulmamamız çok önemli. Evet, detay isteyen işler her ikisi de ama detayda dengeyi sağlayabilmek. Onun yanında mevzuatların güncelliğini, kanunların güncel hallerini takip edebilmek çok çok önemli. Buna ek olarak söyleyebileceğim mesela uyum ve iç kontrolde yine ortak olarak görebileceğim bir şey. Uyumdan başlayayım. Bulundukları şirketi Terörü finanse etmek isteyen, suç gelirlerini aklamak isteyen, yolsuzluk ve rüşvetle mücadele, yolsuzluk ve rüşvete bulaşan insanlar bu şirketleri nasıl kullanabilirler?
Hı hı.
Bunun üzerine düşünebilirler. Bununla ilgili F A T F'in, Mali Eylem Görev Gücü'nün ve MASA, Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun bazı kılavuzları var. Örnek olayları inceleyebilirler. Bu onlara güzel bir donanım, güzel bir birikim sağlayacaktır. Ve dediğim gibi sonrasında da kendi görevlerine bu öğrendiklerini uygulayabilmek için de her daim farkındalıkta, alarmda olmaları gerekir. Fakat dengeyi de sağlamaları gerekir. Detaylarda kaybolmamak ve öğrenmeye devam etmek.
Pekala, çalışanlardan bahsettik. Bir de bu alanda işe alım yapanlar sizce nelere dikkat etmeliler? Bu alanda çalışacak insanları seçerken nasıl bir yol izlemeliler?
Evet, orada da şöyle düşünüyorum. E, dinlemeyi bilmek çok önemli. E, günümüz şartlarında ben bunu biliyorum diyen insanlara daha fazla rastlıyoruz ama öğrenmeye açığım, bunu bilmiyorum ve öğrenmek istiyorum diyen insanlar çok daha az. Bu yüzden öğrenmek ve dinlemek isteyen insanları almaları önemli. E, az önce detaylardan bahsettim. E, detaylara hakim ama detaylarda kaybolmayacak insanları almaları çok önemli.
Hı hı.
Ve zorluklar karşısında yılmayan, pes etmeyen, çözümlerle gelebilen e, insanları da tabii e, almaları e, yine aynı derecede önemli.
Pekala. Şu an siz tez yazma aşamasındasınız.
Evet,
Bu tezin konusunun ne olduğu ve neden bu konuyu çalıştığınızdan biraz bahsedelim mi?
tabii ki. E, teze iş hayatında var olurken aslında, e, uyum alanında çalışırken farklı e, şirketlerde deneyimlerim oldu.
Hı hı.
Ve e, iş hayatında zorbalık ya da mobbing denilen deneyimin, bu olayın e, maalesef olduğunu ve çok etkili çözümler buna, e, bu sorunu çözmek için geliştirilemediğine e, şahit oldum.
Maalesef.
E, temel sebebim budur. Beni e, bu alana yönelten.
Pekala. Bu deneyimi yaşayanlarla görüşmeye başladınız, değil mi?
Evet, evet.
Dinlediğiniz bu hikayelerde ortak noktalar var mıydı? Neleri tespitte bulundunuz?
E, farklı hikayeler dinlemiş olsam da ortak noktalar vardı. E, öncelikle gördüğüm bu dönemi, bu deneyimi yaşayan insanlar e, kendilerini çaresiz hissediyorlar, değersiz hissediyorlar. E, Kendilerinden uzaklaştığını hissediyorlar, kendilerini tanı, kendimi tanıyamıyorum dediğimiz bir hal var ya, o noktaya maalesef geliyorlar.
Hı hı.
E, ve e, çaresiz hissettikleri noktada da maalesef savaşmayı bırakıp, müca- çözüm bulmayı bırakıp bulundukları yerden en uygun zamanda e, ayrılmayı tercih ediyorlar. Bunlar olumsuz olarak gözlemlediklerim. E, bir de şunu söylemem lazım atladığım, travma dediğimiz şeyin etkisi çok kolay geçmez. Ee, uzun süre bu yaşadıkları deneyimin e, etkisini atamadıklarına da dinlediğim hikayelerden şahit oldum. Olumlu olarak da şunu gördüm hikayelerini dinlediklerimde.
Hayata bir şekilde tutunmaya devam ediyorlar. Eee, kendilerine ve başka insanlara yardım etme, eee, motivasyonunu taşıyorlar ve, emm, yaşadı yaptıkları hataları da aslında bir daha yapmak istemiyorlar. Gördüğüm ve şahit olduğum bunlar aslında.
Yani kişiler bu travmaları aslında farkında oluyor mu yoksa bilinçaltında kodlanıyor mu?
Eee, her ikisi de diyebiliriz. Farkında oldukları da var ama farkında olmadan sürdürdükleri bazı davranış halleri de var bu travmadan kaynaklanan.
Hı hı. Maalesef. Pekâlâ, sizce hâlâ bu sorun neden yaşanmaya devam ediyor? İşverenlerin, yöneticilerin, çalışanların görmeyi ve yapmayı atladıkları şeyler nedir sizce?
Evet. Buna cevap verirken dinlediğim hikâyelerden ve kendi gözlemlerimden yola çıkacağım. Emm, öncelikle insan kaynakları departmanının, eee, iş hayatındaki şirketlerdeki yükü fazla olabiliyor. O fazla olan yük sebebiyle bu konulara yüzeysel olarak eğilini eğilinebiliyor maalesef, eee, ve yetemedikleri noktada danışmanlık almaları iyi bir çözüm olabiliyor fakat farklı nedenlerle bu danışmanlık alınamayabiliyor.
Hı hı.
Bir diğer sebep, eee, üst yönetimdeki insanlar eğer zorbalık yapan kişiler bunlarsa, şirket itibarına zarar vermemek için bu kişiler korunabiliyorlar. Eee, ya da korunmayıp arka planda bazı önlemler alınıp bu duruma maruz kalan çalışanlarla alınan önlemler net ve şeffaf bir şekilde paylaşılmayabiliyor ve çalışan o noktada çaresiz ve aslında değersiz hissedebiliyor.
Hı hı.
Emm, bu şartların olduğu ortamda zorbalık yapan kişiler aldıkları güçle aynı davranışları yapmaya devam edebiliyorlar ve çı-, bu duruma maruz kalan kişiler de, eee, mücadele etmeyi bıraktıklarından ve ayrılmayı seçtiklerinden maalesef aynı düzen devam edebiliyor. Şunu söylemek isterim, hani bu sorunuzu vereceğim yanıtı kapatırken.
Hı hı.
Emm, burada iş yeri yöneticilerine de bir mesaj vermek isterim aslında. Çalışanların motivasyonunun kayıpları sadece bu durumu yaşayan insanlar nezdinde değil, bu duruma tanık olan çalışanlar da o şirkete olan aidiyetlerini kaybetmeye başlıyorlar. Ve, eee, bunu aşmak için, bunu yaşamamak için gerçekten çalışanın değerini bir, değerinin farkına varmak çok önemli.
Hı hı.
İkinci olarak da üst yönetime getirdiğimiz lider olarak, yönetici olarak seçtiğimiz insanların gerçekten liderlik vasıflarına sahip olduğundan emin olmamız gerekiyor. Bunun için genelde bazı şirketler assessment yapmayı, yani bir tür sınavdan geçirmeyi tercih ediyorlar. Buna şahit oldum ve duyduğum durumlar var dinlediğim hikayelerden.
Hı hı.
Fakat assessment'lar yeterli olmayabiliyor. Temel sebebi de zorbalığı yapan kişi aslında kağıt üzerinde ya da ayrı bir sınavda, Ne yapacağını çok iyi biliyor teorik olarak fakat pratik hayata geldiğinde zorbalığı bir tercih olarak kullandığı için çok iyi bildiği şeyi hayatta uygulamak istemiyor.
Hı hı.
Bu sebeple sadece belli ayrı sınavları yapmak değil, kişiyi bizzat yerinde, sahada gözlemlemek ve çalışanlardan gelecek geri bildirimlere çok önem vermek ve bunu bizatihi yapmak, bu geri bildirimleri almaya çalışmak kritik önemde diye düşünüyorum.
Tabii ki yerinde gözlemlemek de habersiz olmalı, değil mi?
Eee, evet, yani habersiz olursa çok iyi olur. Haberli olduğu durumlarda da bunu yine kötü sayamayız aslında. Çünkü kişiler davranışlarına dikkat etmek durumunda kalacaklardır.
Hı hı.
Aksi haldeki genelde yaşanan durum kişiler çok rahat ve özgür istedikleri gibi maalesef davranabiliyorlar.
Evet, o halde iki türlü de değerlendirmek gerekir.
Kesinlikle katılıyorum, kesinlikle.
Pekala, çalışmanızın anlattığınız tüm bu resimdeki rolü ve amacını biraz daha açalım mı?
Tabii ki. Eee, bu çalışmanın yazarı, tez çalışmamın yazarı aslında sadece ben olmayacağım. O mülakata katılan tüm çalışanlar olacak ve belki daha büyük bir resimdeki bugüne kadar sesi çok duyulmamış insanların sesini duyurmuş olacağız. Amacım bu tez çalışmasının sadece akademide kalması değil, şirketlere de duyurulması ve onların gerekli aksiyonları almasında bu çalışmanın bulgularıyla onlara destek olmak.
Hı hı.
E, ileride de küçük bir, yani büyük bir hayal benim için belki gerçekleştirilemez ama, e, umarım gerçekleştirilir.
Hı hı.
Daha fazla insanlara ulaşmak için, e, bu tez çalışmasını bir kitaba dönüştürmek de istiyorum.
Umarız dilediğiniz gibi olur. İnanmak başarmanın yarısıdır zaten.
Umarım, umarım. Çok teşekkür ederim.
Umarız. Pekala, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak iş hayatına yeni başlayacak olanlara ve hâlihazırda çalışanlara son olarak neler söylemek istersiniz, neler önerirsiniz?
Hı hı. Emm, öğrenmeye istekli olsunlar, sorgulamaktan korkmasınlar, yalnız kalmaktan bazen korkmasınlar. İlla bir şeyden korkacaklarsa sabit fikirli olmaktan, konfor alanlarını terk etmemekten ve sürekli bir sürünün arkasından gitmekten korksunlar. Hayattaki yaşayacakları zorlu deneyimlerden de korkmasınlar. Çünkü o deneyimler sayesinde iyi yerlere gelebilecekler. Hayalleri olsun, umutları olsun ve kendi değerlerinin, eee, farkında hep olsunlar.
Kesinlikle. Pekala, çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli tavsiyeler için, bilgiler için de mesleğinizde ve kariyerinizde başarılar diliyorum size.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün iç kontrol yöneticisi Merve Balçık bizimleydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.